Hakemlerle ilgili konuşan biri değilim ama gol atacakken rakibin müdahalesiyle yerde kaldım.
Ha.
Açık bir penaltımız verilmedi. O penaltıyla belki de üç puan alacaktı diyor.
Baker'ın e, direkten dönen friki sonrasındaki
Evet evet.
Hı hı.
pozisyondan bahsediyor. Hani
Evet.
Aziz Bey için itmesi.
bilmeyenler için, izlemeyenler için hatırlatalım onu.
Yani Aziz Bey için.
Getireceğiz onu da ekranlara.
Hı hı.
Pozisyonlar bölümünde biz de değerlendireceğiz.
Evet.
Her açıdan bakacağız. Sizlerle de paylaşacağız. Flavio'nun böyle bir isyanı vardı.
Onu söyleyelim. E, diğer tarafta Hamza Hoca hani e, oyuna e, müdahale ederken e, bizim Fenerbahçe altyapısından çok şeyler beklediğimiz.
Melih Okutan.
Boluspor'da harika oynarken çok ağır bir sakatlık geçirdiği için belki de e, buralara Süper Lig'e daha önce gelebilecek olan oyuncu Melih Okutan'ı sonra çıkarttı oyundan, bu farklı bir şey.
Hı hı.
Sarı kartta görmüştü çünkü ama hani e, işte o oyuncuyu oynatması, o oyuncuya güven duyması da çok çok önemliydi.
Evet.
Hamza Hamzaoğlu e, cephesinden bakalım. Oyun planı basit miydi Kayserispor'un? Evet. Daha fazla Hüseyin Türkmen e, tarafını kullanabilecek ki gol de o şekilde geldi.
İkinci yarı daha iyi. Evet.
E, golü izlerken de bu yine konuşacağız ama hani herkes Hüseyin Türkmen'e odaklanıyor. Tamam, Hüseyin Türkmen'in hatası var ama Vitor Hugo, Vitor Hugo bayağı büyük sıkıntıydı golde.
Evet evet ama kademeye gelecek.
E, onu e, söyleyeyim e, bir kez daha. Onun dışında ne diyelim, maçla alakalı keyifli maçtı yani.
Ya orada
E,
oradaki şeyde ben de sana katılıyorum. Çünkü yani biz Devras programında da söyledik. Şimdi insanlar tabii ki Hüseyin'in orada pozisyon hatası var.
var.
Ama orada zaten şimdi çok çabuk bir oyuncu. Bir de Pedro Henrique üzerinden oynanan bir oyundu orada. Çabuk oyuncu oradan kullanıyorlar. Şimdi oraya kademeye gelmek zorunda. Ya orta sahadan bir oyuncu gelecek ya da stoperlerin bir tanesi orada kademeye gelecek. Çünkü orada birebir bıraktığın zaman böyle golü yersin. En büyük sıkıntı oydu. Cezayı da kestiler.
Kademeye girmeyen kim?
Kademe, orada bir o şey pozisyonda bir Turga ya da orta sahadan oradaki bir oyuncu o bölgeye gelecek.
Vitor Hugo.
Çünkü böyle tehlikeli oyunculara, çabuk oyunculara karşı sizin önlem almanız lazım. Bunun önceden bir analizinin yapılması lazım.
Vitor Hugo daha çabuk Muğdat'ın üstüne çıkabilirdi mesela. Pozisyonu en baştan izleyince Vitor Hugo'nun büyük sıkıntısını görüyorsun yani.
Tabii net olarak bakmak lazım, tam izlemek lazım.
Ee, orada. Abdullah Avcı muhtemelen oyundan e, şöyle memnun kalmıştır. Hani oyuncuların e, topla buluştuğu yerlere bakınca, hı hı. bunun ısı haritası çıkınca, bu ısı haritasının ziyadesinde bir de topla buluşma yerleri ve ortalama pozisyonlar çıkınca diyecektir ki tamam, benim istediğim oyunu bu oynuyoruz. Bundan sonrası Trabzonspor yönetiminin elinde. Bilmiyorum yani muhakkak bir sağ bek alacaktır zaten Trabzonspor.
Tabii tabii. Tabii.
Ee, ama işte Marlon'la sözleşme kaç yıllıktı hatırlamıyorum.
Kiralık iki yıl diye biliyorum ben. Satın alma opsiyonu iki milyon euro.
Ama seçenek, yani satın alma seçenek var.
Yani ben olacağını düşünmüyorum. Senin gibi katılmıyor, katılıyorum sana.
Yani muhtemelen Marlon'la da e, yolları ayırıp e, daha farklı bir şekilde e, Trabzonspor Santrofor'la beraber, e, hücum bölgesiyle beraber diyelim biz daha doğrusu bir transferde çeşitliliğinde bulunacaktır.
Olmaz. Yollar ayrılır. Yani ama şu oyun yani şu oyun belki de çok daha kafamızı karıştırmış.
Girişimde bulunacaktır.
Bugün Trabzonspor takımı kötü oynamış olsaydı, e, hani dördüncülüğü kabullenmiş olsaydı, Trabzonspor artık dördüncü değil, bu oyunu oynamamış olsaydı belki daha farklı bir yapıda olacaktı Trabzonspor takımı. Maçlara daha farklı bakacak. Şimdi izleyenler de bizler olduğu gibi bütün herkes şimdi Trabzonspor'dan bu oyunu bekleyecek.
Evet, tabii.
Çünkü Trabzonspor'da demek ki istediği kadar eksik oyuncu olsun, bir başlangıç on birinde bu kadar kalite sahaya yansıtabiliyor. Demek ki bu oyuncularda bu özellikler var. Trabzonspor'un seneye yapacağı hamleler çok önemli. Sıralamadaki yeri tabii ki önemli bu sene ama iki tane stoperim var.
Şimdi bir alternatifini alacaksın. Bak iki tane kenar oyuncu sürekli değişiyor ve de katkı alamıyorsun çok fazla. Sol bekin ve sağ bekin. Ona rağmen çok fazla pozisyon vermeyen bir Trabzonspor takımı var. Hücum hattında etkili. Orayı kuvvetlendireceğim bir tane daha, ben hep şöyle söylüyorum, baba bir santrafor. Hani tabir kullanılacaksa Sörloth'un ayarında bulma şansın çok zor. O biraz da hem nasip hem şans transferiydi bence.
Sörloth'un ayarında derken Sörloth'un Trabzonspor'daki ayarında.
Tabii ki, tabii ki. Sen ona bak. Biz de Trabzonspor'a bakmamız lazım. Bizim Leipzig'te Sörloth'un ne yaptığına bakmamız, o bizi şu an bu saatten sonra bağlamıyor. Trabzonspor'da bize ne katkı vermiş ona bakmak lazım. Trabzonspor takımı gereğince faydalandı mı? Faydalandı. Para kazandı mı? Para da kazandı. Ama o ayarda bir oyuncu bulması lazım. Belki şans transferi diyeceksin ki Abdullah Hoca'nın izleme ekibini çok iyi bildim. Çok fazla şansa meyil bırakacak bir hoca değil. Yani bu sene dersine çok iyi çalışacak. Trabzonspor takımı arkayı bir defa yıllardır çözüm üretemediği iki tane stoperi şu an çözmüş durumda Trabzonspor. Bence orayı çözdükten sonra yanlarını doldurmak daha kolay.
Yani iki tane bek alacaksın.
Evet.
Stopere bir takviye yapacaksın.
Yani onu yedekleyeceksin orayı. Eğer Edgar, çünkü Edgar'a teklifler var çok.
Evet.
Edgar eğer gitmezse, çünkü Vitor, e, şeyde Macit Hüseyin'i ile de anlaşmak istiyor Trabzonspor takımı. O da gitmek istemesinin sebebi şu. İki tane stoper var. Biliyor yedek kalacağını ve de İran milli takımına gidemeyecek. Çünkü milli takım oyuncusu.
Evet.
Tabii.
Çok da isteyeni var. Şimdi oyuncuya da o gözle bakarsam oyuncu da haklı.
Doğan Alemdar'ın açıklamaları, buradan puan almak önemliydi. Üstüne koyarak devam etmeye, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Uğurcan Çakır abi gibi olmak istiyorum. Ne güzel.
Ne kadar güzel işte. Yani örnek alacağın o kadar çok isim var ki.
Devamı da güzel ama.
Ve devamı daha güzel. Uğurcan Çakır abi Türkiye'nin şu an bir numarası, beni tebrik etti. Güzel bir duyguydu. İlk maçımda da tebrik etti. Takım olarak bir puan aldık ve ayrılıyoruz. Mutluyuz diyor genç kaleci. Son topu kurtarınca tansiyonum düştü, şekerim düştü herhalde. Kimsenin gücü kalmadı. Bitmesi için kendimi yere attım. Hakem düdüğü çaldı. Ya çok çok güzel açıklamalar, çok
Ne kadar
Evet evet.
duygusal açıklamalar.
doğal işte.
En zor kurtarışım maçın ilk pozisyonunda Bakasetas'ın
Çok doğal.
Evet.
kafa vuruşuydu. Bu konuda da ben teşekkür ediyorum Doğan'a. Ben de ısrarla o pozisyondan bahsetmiştim, müthiş kurtardı.
Evet, evet.
Bakasetas vuruyor yani ve kaç yaşında bir kaleci.
Tabii.
Üst düzey bir e, lig, üst düzey bir maç. E, ve Uğurcan'a örnek alıyor. Şimdi Uğurcan onu tebrik etmesi onun için çok anlamlı bir şeydi.
Türkiye'nin bir numaralı kalecisi demesi. Ya on sekiz yaşında küçücük bir çocuk. Biraz öyle bakmak lazım.
Tabii canım.
Biz böyle.
Ceyhun Eriş Hoca çok bahsetti Doğan'dan bize.
Evet.
Ha, Ceyhun çalıştı ondan galiba.
Yukarıda konuştuk.
Ben öyle biliyorum.
Ceyhun Hoca çalıştı çünkü onunla. E, ve hep sürekli bahsetti. İyi bir kaleci, iyi olacak inşallah daha da.
Biz galiba bir
Orada ilk pozisyon vurgusu önemli yani. O pozisyonu kurtardı. Ondan sonra işte motivasyon, güven artıyor.
güven.
Yani
Artıyor tabii
Bu arada
o o
ki.
Doğru, doğru, çok doğru.
Bakasetas'tan da hemen karşılık evet. gelmiş. Doğan Alemdar'ı kutluyorum. Çok genç ve yetenekli. Türkiye adına da önemli bir yetenek. Kendisini tebrik ediyor. En iyi dileklerimi sunuyorum demiş. Bakasetas müthiş bir gole imza attı. Orada Doğan'ın yapabileceği hiçbir şey yoktu.
Yok.
E, takımımıza katıldığımdan beri oynadığımız en iyi maçtı. Bu tarz rakiplere karşı iyi oyun yetmiyor. Ben Kazanmayı tercih ederdim diyor Bakasetas.
Bizim söylediğimize geliyor işte. Her şey skora endeksli.
Tabii.
Yani iyi oyuna kimse üç puan vermiyor.
Kötü oynayayım üç puan kazanayım.
Ya bir de şu var. Hani sezonun gelişme açısından sezonun başında olmuş olsa anlayabilirim ama sezonun sonunda artık her şey sonuç, skor. Bakasetas'ın dediği çok doğru. Yani çünkü sonuçta skoru almış olsak sıralamadaki yerin belirli olacak. Belli olacak. Sezon başı olmuş olsa iyi oyunu tercih edersin. Kaybedebilirsin ama iyi oyun gelişir sürekli. Şimdi Trabzonspor'un kalmış burada sekiz maçı, dokuz maçı. Skora bakması lazım. Çok da kritik bir üç puan kaybetti. Ama kaleci Doğan'ı maçın oyuncusu. Ee, yani inşallah
Maçın adamı canım. Net yani.
Tartışmasız.
yolu daha da açık olur. Onu da inşallah burada parlar parlar Avrupa'ya transferlerinde izleriz.
Değil mi? Kayseri'deki Emre Demir'le beraber.
Evet.
Kayserispor'daki diğer bir genç yetenek Emre Demir'le beraber.
O da on yedi yaşında.
O da on yedi yaşında.
Ne kadar güzel işte.
Müthiş oyuncudur o da Emre Demir de. Onları yavaş yavaş hemen e,
E yaşa bakmamak lazım değil mi Ilgaz? Yani ben artık şuna kalmıyor. Eğer yetenekliyse oyuncudan eskiden şöyle bir şey vardı. Onu kırmamız lazım ki son dönemlerde kırıldı. Yaşı geldi biraz daha tecrübelensin. Tecrübe değil, oynuyor oynuyor
yok yok.
Yok abi. Bak geçen gün Fenerbahçe'nin antrenmanında kim vardı on altı yaşında?
tecrübeleneceksin.
Arda.
Kim? Arda, Arda değil mi? Gustavo ile yan yana abi çocuk.
Yunus Emre Sel'in söylediği çok önemli bir şey. Ya Yunus Emre Sel'i tebrik edelim. Batuhan Karadeniz'de harika bir röportaj gerçekleştirmişti.
Evet evet ben de ben.
Ee, o, o Batuhan'ın söylediği bir şey vardı.
Evet güzel.
Hani bizde oyuncuları nerede kaybediyoruz? Sürekli kiraya yolluyoruz ve o kiraya gittiği zaman biz oyuncuyu orada kaybediyoruz. Bu pişme hikayesi.
Evet.
Oyuncu birazcık daha pişme hikayesi. Ya kendiniz oynatın. Veyahut da pilot takımınız oynasın. Yani bil, ne...
Doğru. Kayserispor'da tebrik etmek lazım örneğin.
Evet.
Doğan'a güvenip kaleyi verdi. on sekiz yaşında daha, iki bin iki
Tabii.
Ki
doğumlu.
Lung sakatlanmıştı. Ee, sonra Samet Aybaba yani Galatasaray maçında sakatlanmıştı.
Galatasaray maçı.